Bugün sizlerle birlikte market çok garip. Onu söyleyeceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakın şu anda market dolmuş taşmış. Baba, değil mi?
Evet. Milyonlarca insan var.
Milyonlarca değil de binler, yüz binlerce. Gelin bir de üst kata bakalım.
Üst katta ne var?
Bilmem mi artık, bakalım. Gel. Çıkıyoruz. Vay gel. Asansöre kapat kapan. 2. Çıkıyoruz.
Arkadaşlar nasıl titriyor şu anda? Asansör.
<laughs>
<laughs> Çarpacaktı asansör. Nereye geldik söyle.
Oo, hayalet.
<laughs>
Burası da dolmamış taşmamış. Bomboş yani. Kaç tane kiralık yer var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 7. Ay, 8 oda varmış.
Kapat.
Arkadaşlar bir de bir daha aşağı inelim. Aradaki farkı tam anlayın. Zaten bu o kadar hoş, hoş ki. Çok kolay anlarsınız da. Biz ne olur ne olmaz. No no olmaz. Aşağı inerken daha fena titriyor. Tutunmam. Korkuyor musun? Bir anda duruyor, bir anda. Oh.
Oh.
Aradaki farkı siz de çok açık görebiliyorsunuz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yine marketi gezelim.
Hadi gezelim. Markette çekemeyiz. Markette çekmek yasak.
Aa, çekmek yasak mı?
Hı, al. Kapatalım mı?
Baba video içinde neden söylüyorsun bunu?